Yani genel anlamda pasif içicilik konusunda e, kendim de çok rahatsız olan bir insanım. Belki de o yüzden e, çok şey yapıyorum. Sigara dumanı maruziyeti gerçekten çocuklarımızı e, uzak tutmamız gereken belki de en önemli şeylerden birisi. Çünkü e, işte bir kere çocuğun akciğer kapasitesi yaşla birlikte artıyor, büyüyor. Akciğerlerde büyüme hücreleri var ve özellikle bir yaş altında bunlar gelişime açık hücreler. E, sigara dumanı maruziyetiyle e, biz bu büyüme hücrelerini biraz köreltiyoruz. Özellikle bir de eklenen hastalıklar, işte tıkayıcı mukuslar, e, balgam vesaire olduğu zaman akciğer kapasitesini giderek de düşürmüş oluyoruz. Ve öyle bir durum ki mesela yetişkinlikte daha büyük yaşlarda ulaşılabilecek akciğer kapasitesine maalesef ulaşmasını daha en başından bir miktar engellemiş oluyoruz. Yani pasif içicilik e, o yüzden bizim için çok önemli. Çocukları sigara dumanına bizzat maruz bırakmaktan bahsetmiyorum. Zaten o kısmını artık geçtim ama mesela şöyle, ya hocam ben balkonda içiyorum. Balkon ev demek. Balkon evden bağımsız bir yer değil. Önce bir kere bu konuda anlaşmamız gerekiyor. Ama bazen öyle bir hal alıyor ki artık hani şey diyemiyorsunuz. Yani herkes sigaranın zararlarını biliyor zaten. Hani bunu sürekli anlatarak ya da bundan bahsederek kimseyi de sıkmak istemiyoruz ama bazen öyle bir hal alıyor ki diyoruz ki işte illa içecekseniz en azından şöyle yapın. Bir kıyafetiniz olsun veya içtiğiniz kıyafeti mutlaka değiştirin. Elinizi yüzünüzü güzelce yıkayarak üstünüze sinen sigara kokusu uzaklaştıktan sonra çocuklarınıza yaklaşın. En azından buna dikkat edin diyorum. Çünkü çocuk, kendiniz için yapmıyorsanız çocuklarınızı düşünerek, bebeklerinizi düşünerek bunu yapmaya çalışın diyerek bazen orta yolu bulmaya çalışıyoruz diyebilirim. <laughs> Sigara kıyafeti, sigara önlüğü, artık adına ne derseniz, en azından belki o tarz bir şey olup sonrasında o kıyafetleri çıkarıp işte elimizi yüzümüzü iyice yıkayıp gerekirse dişlerimizi fırçalayıp e, o şekilde çocuklarımıza yaklaşmak lazım. Yani onların ileride yaşıtlarından daha az akciğer kapasitesine sahip bir şekilde hayata başlamamaları için bu gerekiyor. Zaten herhalde her seferinde buna dikkat edecek bir ebeveyn sigara içmekten soğuyup vazgeçebilir yani. Hani her seferinde her seferinde kıyafet değiştir, el yıka vesaire, diş fırçala derken bilmiyorum, böyle olsun varsın ama vazgeçsinler.
Evet. İnşallah öyle olur. <laughs>